Burada Pütürge Belediye Başkanım, diğer sivil toplum örgüt başkanları, yönetim kurulu üyeleri, Malatya Spor'umuzun ve Mastöbümüzün değerli başkanı var. Hepsine ve hepinize saygılar sunuyorum. Tabii Yılmaz Başkan iyi bir örgüt lideri bana göre. Hakikaten birlik ve beraberliği samimi olarak söylediği şekilde uygulayan bir kardeşimiz. Zaman zaman bizi de çok yerlere davet ediyor. Zaman zaman biz İş Adamları Derneği Başkanıyız. Katılabildiği, günümüzün yettiği müddetçe katılıyoruz. Katılamadığımız zaman da var. Ama hepimizin amacı Malatya'nın birlik ve beraberliği, ülkenin birlik ve beraberliği adı altında bir çalışma yapmak. Kimseyi kötülemeden, kimseyi kırmadan, eksiklerimizi kendi içimize basına yansıtmadan yapabilmeye çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun hem Mastöbümüzün hem Malatya Spor'umuzun, Yılmaz Başkan'ın adıyla birlikte daha iyi olacak diye düşünüyorum. Ben dün Malatya'daydım, gece geldim. E, Malatya'da MİAD'ın yeni önümüzdeki dönem olmazsa olmaz bir projesi var. Sizlerle de bunu paylaşarak kapatacağım zaten. Geleceğin liderlerini yetiştirme. Arkadaşlar, Türkiye'de lider az yetişiyor. Türkiye'de, Malatyalı'da son zamanlarda müsteşar, genel müdür seviyesinde arkadaşlarımız da az. Bunun için ağlamaya gerek yok. Demek ki az yetiştiriyoruz. Biz eksiğimizi tespit ederek geleceğin zeki çocukları tespit ediyoruz şu anda. Yani her sene yirmi öğrenciye ciddi burs vererek, onları takip ederek, onları izleyerek, yurt dışına göndererek, yanlarımızda çalıştırarak on sene içinde iki yüz tane lider olabilecek insanımızı Türkiye'ye kazandırmak istiyoruz. Ben Bilim ve Sanat Merkezi'ndeydim dün. Orada çocuklarla konuştum, lise seviyesindeki çocuklarla. Orada iki tane hemen yakaladım. Pırıl pırıl çocuk. Google'a girmiş, kendi programını yapıyor lisede. Kalktı. O kadar özgüveni yüksek ki. Aldım adını soyadını. Bir kızımız da var. Tıpla ilgili, biyokimya ile ilgili. O kadar enteresan şeyler söyledi ki hedeflerini söyledi. Şimdi burada şunu anlatıyorum. Burada da çocuklarımız vardır. Zeki çocukları gönderin bize. Muhakkak onlarla, onların peşinde olmalıyız. İnşallah kardeşlerim zaten tabana iniyorsunuz. Sizler birlik beraberliğimizi kurarsınız. Bizler sizin yanınızdayız. Biz de ayrı bir şeyi devam ettirelim. Hem iş adamlarımızı şey yapalım. Ha, aklımdayken şunu söyleyeyim. Geçen gün bizim federasyon mastörümüzün gençleriyle birlikte MİAD'ın gençleri bir araya gelmişler.
Vahap Küçük'ü konuşturuyorlardı. Hayat hikayelerini anlatıyorlardı. O kadar güzeldi ki tablo. Bunu kadın girişimci grubumuzun, kadınlar grubumuz var sizin gördüğüm kadarıyla. Onlar da yapabilir. Zaman zaman bizler de yapabileceğiz. Bir de son olarak şunu söylüyorum. Önümüzdeki dönem bir seçim var. Özellikle Pötürgellere söylüyorum bak. Ee, Pötürge'de aday çok oluyor. Pötürge'de aday çok oluyor. Olsun, bir zararı yok. Nevzat Başkan. Ama kardeşim birbirinizin ayağını da çekmeyin. Yani birbirinizin aleyhine de çalışmayın. Benim sizden ricam, ya hepsi bizim insanımız. Hepsi kusuru varsa bize gelin söyleyin. Biz gider onun ailesiyle konuşuruz. Lütfen kusurunu dışarıdan konuşmayın. Kendi içimizde konuşalım. Aile içinde konuşalım. Ama dışarıda konuşmayalım. Şunu bilsinler ki siyasi partinin değişik gruplarında arkadaşlarımız var. Malatyalı nerede varsa değil mi başkanlarım? O, kesinlikle orada olacağız. Vallahi kime oy vereceğimi de bilmiyorum. Ha, onu da söylüyorum. Malatyalı çok olmazlarsa sandığa bile gitmeyebilirim. Desteklemem de. Onun için bir de başkan belki söyleyecek. Önümüzdeki pazar mı başkanım senin toplantı? Ayın altısında Malatya Spor Gecesi var. O da söyleyecek ama belki şey olarak o söyleyemez. Malatya'dan beri reklam yapıyor. Muhakkak ki hepimiz orada olalım. Bu delikanlılara, bu Malatyalı gençlere, kardeşlerimize destek verelim. Elimizden geldiği kadar hiç olmazsa maddi destek veremiyorsak bile manevi destek verelim arkadaşlar. Sizden onu da rica ediyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Ülkemiz adına daim eylesin diyorum. Federasyonu da kutluyorum. Gerçekten çok büyük hizmetler yapmış. Ben bu kadar olduğunu bile dahi bilmiyordum. Tebrik ediyorum. Yeni seçilecek arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.